Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bir konu hakkında bilgilendirme yapacağım size. Bu sene Şubat Mart ayları soğuk geçti. Nisan ayı da aynı şekilde geçiyor. Yağmurlu ve soğuk. Rabbim bereketini versin tabii ki. Öncelikle onu dememiz gerekiyor. Ancak Şubat ayında, Mart ayında arı sipariş veren arkadaşlar çoğu arısını teslim aldı. Onların arısını teslim ettik. Arılığımıza yine bir düzen kuruyoruz. Zaten arılığımızın videosu gözüküyor. Önde strafor kovanları bölme yapıyoruz. Arkada ahşap kovanlar. Şimdi şu konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Sürekli gün içerisinde telefonum aranıyor. YouTube sayfasından takip eden arkadaşlar sayesinde. Onlara hepsine çok teşekkür ediyorum. Aradıkları için. Ancak e, ana arı soran çok oluyor. Bu sene ana arımız Mayıs on beş ve sonrası gibi olacak arkadaşlar. Mayıs on beş ve sonrası. Çünkü dediğim gibi ana arılar çıkıyor. Eşleşemeden gel eşleşmeden gelmiyor. Veya hava şartlarından eşleşemiyor. Yani bu sene bir hava şartlarından sıkıntı var. O yüzden yani şöyle düşünmemiz lazım. Şu anda Nisan ayı bitiyor ya. Yani Nisan bitmiyor da Mayıs başlamıyor da Nisan başlıyormuş gibi düşünmemiz lazım. Çünkü hava şartları bizim elimizde değil tabi. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Hala şu anda mesela ikindi vakti burası soğudu. Yani bir de burası düşük rakımlı, üç yüz rakımlı bir yer. Böyle olduğu halde etkileniyoruz arkadaşlar. Yani çok teşekkür ediyorum beni takip eden, beğenen, yorum yapan arkadaşlarıma. Ancak istem dışı olan bir olay bu. Ben elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Sabahın yedisine gelip akşam yedi sekiz gibi arılığımı terk ediyorum. Yanımda genelde iki tane arkadaş oluyor. <coughs> Yardımcı eleman.
O yüzden onların da yardımını alıyorum. Ancak dediğim gibi hava şartları el vermiyor arkadaşlar. Yani genelde Karniyol Lohmann ve Belfax ırkına çok yoğun bir talep var. Ben de en düzgün, en kaliteli ana arı üretip o şekilde e, siz değerli arkadaşlarıma, ihtiyaç sahibi olan arkadaşlarıma göndermek istiyorum. Yani bu sene şu böyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Yani on beşinden sonra gibi düşünün. Ayın sonuna doğru. Zaten arı satışımız bitti. Son bir paylaşım yapmıştım. on kovanlık Anadolu arısım var diye, Bilecik yerli arısı. O da bugün yarın satılır. Yani yüz arının hemen hemen yüzde sekseni yüzde doksanı satıldı bu sene. Arkada da görüyorsunuz zaten boş kovanlar var. Bu aracımla götürdüm, bu bir kalanı. Depo var, oraya götürüyorum yağmurda kalmasın diye. Bölmelerde bu strafor kovanları yapıyorum arkadaşlar. Birer çıta ikişer çıta bölme yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, arı satışımız bitti. Son on kovan var dedik. Onu da zaten bugün yarın o da biter. Yani ana arı içinde dediğim gibi arkadaşlar, yani Mayıs ayı başlamıyor, Nisan ayı başlıyormuş gibi hesaplamak lazım. Çünkü bu sene havalar gerçekten çok soğuk gitti. Yani hatta akşamları ben bazen gece bile arılama geliyorum bazen. Bir bakıyorum arı salkıma giriyor. Salkıma giren kovanlar var. Yani bu neye işarettir? Arı kendini korumaya alıyor arkadaşlar. Yani dışarısının soğuk olduğunu hissediyor. Kendisini korumaya alıyor arkadaşlar. Bazı kovanlar yapıyor. Ben kontrolünü yapıyorum. Gece bile bakıyorum yani. Ortaya bekleniyor, toplanıyor. Yani yayık durmuyor arı. Yavrunun üzerinde duruyor. Yani onun için arkadaşlar, dediğim gibi talep edecek arkadaşlar ona göre ararsa ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi zaten çok yoğunuz. Ee, buraya normalde arıcılıkla ilgili bir bilgi paylaşımı adında açtık. Bilgimiz dahilinde. Tabii yoğunluk devam ettiği sürece biz de videolarımızı çekmeye çalışıyoruz. Allah nasip ederse işlerimiz e, iki haftaya kadar tamamen yoluna girecektir. İki hafta sonra bu arılığın düzeni olacaktır inşallah. Şimdi tabi buranın kirazdır, eriktir, bademdir, işte diğer elmadır, çiçekler bitti. Şimdi karaçalı'yı bekliyoruz arkadaşlar. Karaçalı var ve hardal var. Özellikle iki bitki. Daha sonra kekik açıyor. Nasip olursa Mayıs'ın sonuna kadar buradayız. Daha sonra bir yer değişikliği yapacağız. Buradan kaldıracağız arılarımızı. Hem kolaylık olsun diye hem kışlatması güzel olduğu için altı çıtalık strafor kovanlara geçtim. Bunlarda da bu kış başarılı olacağımıza inanıyorum Allah'ın izniyle. Bunlar önümüzdeki sene satacağımız bölme arılar. Nasip olursa, Allah nasip ederse Nisan aylarında veya Mart sonu, Nisan başı gibi, tabi hava şartlarına göre yine değişiklik gösterebilir. Satacağımız arılar bunlar arkadaşlar. Şu daha yarısı bölmenin, daha bir bu kadar daha bölünecek. O yüzden çok yoğunuz arkadaşlar. Yoğunluk devam ediyor hala. Dediğim gibi YouTube'dan takip edip arayan, soran arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ama kimseye de bir e, yanlış bilgi vermek istemiyorum. Çünkü ana arı soran çok oluyor. Belfax'tır, Karniol Hoffman'dır dediğim gibi. Yani bu arkadaşlara da biraz beklerlerse temin etmeye çalışacağım. Zaten elimde bir liste oluşturdum. O listeye göre nasip olursa gönderim sağlayacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi takipte kalın. Sizden ricam abone olmayı unutmayın. Damızlık ırklarla çalışıyoruz. F bir olarak anar üretiyoruz. En kaliteli şekilde anar üretip siz değerli takipçilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Bizim aralığımızdaki